Herkese merhabalar arkadaşlar. Isı ve sıcaklık videosunun ikinci videosuyla karşınızdayız. Evet, ne yapıyoruz? Vakit kaybetmeden derse başlıyoruz. Evet arkadaşlar, önce ısının madde üzerindeki etkisini sıcaklık değişimi, hal değiştirme, genleşme ve büzülme olarak arkadaşlar üç şekilde inceliyoruz. Şimdi geliyorum, bir maddenin bir gramının sıcaklığını bir derece değiştirmek için maddeye verilmesi ya da maddeden alınması gereken ısı miktarına öz ısı denir. Öz ısı tüm maddeler için arkadaşlar ayırt edici özelliktir. Isınma ısısı gibi ifadelerde kullanılır öz ısı yerine. C sembolüyle gösterilir. Birim arkadaşlar kalori bölü gram ya da arkadaşlar jül bölü kilogram şeklindedir. Aynı ortamda maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Madde miktarına kesinlikle bağlı değildir. Özgür ısı ya da ısınması olarak da ifade edilir biraz daha söylediğim gibi. Öz ısısı büyük olan maddelerin sıcaklık değişimi küçük ve yavaştır. Küçük olanlarındaki de daha hızlı gerçekleşir. Öz ısısı büyük olan maddeler geç ısınır ve geç soğur. Arkadaşlar bakın, denizler karalara göre daha geç ısınıp daha geç soğur. Bunun sebebi arkadaşlar öz ısısı, ısıdır. Bunları unutmuyoruz. Tüm maddeler için ayırt edici özelliktir. Bakın bazı maddelerin öz ısı değerleri aşağıdaki gibi. Mesela gümüş sıfır virgül sıfır altı kalori bölü gram, bakır sıfır virgül sıfır dokuz, demir sıfır virgül on bir olarak ifade edilebilir. Bir maddenin sıcaklığını bir derece değiştirmek için maddeye verilmesi ya da maddeden alınması gereken ısı miktarına ısı sığası denir. Kapasitesi olarak da ifade edilir. Büyük C harfiyle gösterilir. Bakın arkadaşlar, ısı sığası dediğimiz olay maddenin kütlesiyle öz ısının çarpımıyla bulunur. C sembolüyle gösterilir. Maddenin cinsine ve miktarına bağlıdır. Birimi kalori ya da arkadaşlar ya da jül olarak, jül bölü kalori olarak ifade edilir. Isı sığasının matematiksel modeli biraz daha söylediğim gibi kütle ile ısının çarpımıyla bulunur arkadaşlar. Bakın grafikte görüldüğü gibi kütle miktarı arttıkça arkadaşlar ısı sığası da artacaktır. Aynı ortamdaki bir bardak su ile bir sürahi suyun öz ısısını ve ısı sığasını karşılaştıralım. Bakın öz ısısı neydi? Tüm maddeler için arkadaşlar ayırt edici özellikle küçük C ile gösterir. Bakın su için öz ısı bir bardak su içinde bir sürahi su içinde arkadaşlar aynıdır. Öz ısının değeri neydi? birdi arkadaşlar su için. Peki ısı sığasını biz nasıl buluyorduk arkadaşlar? Kütle ile öz ısıyı çarpıyorduk. E, öz ısı iki için de ikisi için de aynı. O zaman kim verecek ısı sığasını? Kütle miktarı. E, kütle miktarı kimde fazla? Sürahide fazla. O zaman ne diyebilirsiniz? Sürahinin arkadaşlar ısı sığası bardağın ısı sığasından daha büyüktür.
Şimdi geldik ısı ve sıcaklık değişimi arasındaki ilişkiyi. Şimdi öz şuradaki arkadaşlar grafiğe bakın. Şimdi elinizde arkadaşlar bir kap var. Kabı sıcaklığını arttırdınız. Ne yaptınız? Sıcaklık transferiyle ısısını arttırmaya başladınız. Oradaki kap ne yaptı? Isınmaya başladı. Bakın ne oldu? İlk durumda sıcaklık değeri matematiksel olarak gösterebiliriz. Mesela şurası arkadaşlar sıfırdı. Sıcaklığı arttırdınız arkadaşlar. Yavaş yavaş seksene getirmeye başladı. Ne yaptı? Sıcaklığı gittikçe artmaya başladı. Şekildeki kap ısıtırsa sıcaklığın artış miktarı Q eşittir M çarpı C çarpı delta T ile bulunur. Klasik olarak arkadaşlar kodlaması da Kel Macit'tir. Burada arkadaşlar Q verilen ısıyı, M kütleyi, C arkadaşlar ısıyı, delta T'de şuradaki sıcaklık değişimi ifade eder. Bakın T sondan T iki arasındaki farkı. Bu bağıntıya göre bir maddenin sıcaklık değişimi ısı sahasıyla ters orantılıdır. Bakın şuradaki arkadaşlar M çarpı C bana neyi veriyordu? Arkadaşlar ısı sahasını veriyordu. O zaman ısı sahası büyük olan maddenin sıcak değişimi ne olmalıdır? Küçük olmalıdır. Biraz evvel söylediğim gibi denizlerin karalardan arkadaşlar geç ısıtıp geç soğuması sebebi de budur. Öz ısısı en büyük olan saf madde sudur, sudur arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar soğutma sistemlerinde her zaman su kullanılır. K L M şimdi bir sorumuz geldi. K L M maddelerine verilen ısı miktarı, kütle ve sıcaklık değişimleri şekildeki tabloda verilmiştir. Buna göre maddelerin türleri için ne söylenebilir? Bakın şimdi hemen geliyorum K maddesi için şuraya Kel Macit'ten buluyorduk. Kel Macit'i yazdım. Neyi soruyor bana? Hangileri için maddelerin türleri için ne söylenir? Şimdi bir maddenin aynı tür veya farklı tür olabilmesi için arkadaşlar öz ısıları burada belirleyici olacak. Öz ısıları aynı sıcaklık ve aynı basınç altında aynıysa madde aynıdır. Farklıysa farklı maddedir. K için yazıyorum arkadaşlar. Bakın C'yi çektiğimizi düşünün buradan. C'yi çekiyorum. Dolayısıyla olacak arkadaşlar. Bakın şurada Q bölü M çarpı delta T bana neyi verecek? Arkadaşlar C'yi verecek. Hemen K için yapın arkadaşlar. Bakın K için yapıyorum. Q K ne olacak? Kütlesi M kadar, sıcaklığı T kadar bana neyi verecek arkadaşlar? C'yi verecek. L'ye geliyorum. Q çarpı Q bölü M çarpı iki T. Bu da C L. Bu bana C K'yı veriyor. M'e geliyorum arkadaşlar. Bakın şu K için, bu L için, bu da arkadaşlar M için. M için yapıyorum. Ne olacak? iki Q iki M çarpı T. İkiler gitti. Ne geldi? Şurada M için arkadaşlar Q bölü M çarpı T. Bakın burada kim arkadaşlar? Kime benziyor bu? Bakın K arkadaşlar cismi ile M cisminin neleri aynı arkadaşlar? Bakın şurada öz ısıları aynı. O zaman biz ne söyleyebiliriz? K ile L'nin arkadaşlar öz ısıları aynıdır. Türleri aynıdır. M bunlardan farklıdır. K ile L aynı maddedir.
Pardon arkadaşlar, K ile M aynı maddedir. L arkadaşlar ondan farklı madde. Niye? K ile M'nin arkadaşlar öz ısı birbiriyle aynı çünkü. Yani aynı mı değil arkadaşlar, farklı mı bulmak için ne yapıyoruz? Öz ısına bakıyoruz. Şimdi geldik ısıl dengeye. Sıcaklık farklı iki cisim ya da ısı yalıtılmış ortamda bir araya konulursa sıcak cisimden soğuk cisime doğru ne yapacaklar arkadaşlar? Isı aktarımı gerçekleşecek. Bu olay cisimlerin sıcaklıkları eşitleneceği kadar devam edecektir. Bakın şurada şekilde görüyorsunuz. İki tane maddemiz var. X ve Y maddesi. Gördüğünüz gibi titreşim X'te fazla olduğu için arkadaşlar X'in sıcaklığı Y'den daha fazla diyebiliriz. Bakın görüldüğü gibi X'in sıcaklığı Y'den fazla. Doğal olarak ne yapacak? X'ten Y'ye doğru ne yapacak? Sıcaklık geçişi olacak. Biz buna ne diyorduk? Isı diyorduk. Bu durum ne zamana kadar devam edecek? İkisinin de arkadaşlar sıcaklıkları eşit olana kadar. Yani şöyle örnek vermek gerekirse. Mesela şunun sıcaklığı elli, bunun sıcaklığı otuz diyelim. Bu ne zamana kadar devam edecek? elli artı otuz bölü ikiden ne diyebiliriz? kırk. Yani ikinin sıcaklığı da kırk derece olana kadar devam edecek. Bakın gördüğünüz gibi bu elli olan kırka düştü. on derece ısı verdi. otuz olan kırka çıktı. on derece ısı aldı. O zaman ısıl denge durumunda biz ne, diye, ne diyebiliriz arkadaşlar? Bu sıcaklığa denge sıcaklığı. Bir gördüğünüz gibi arkadaşlar alınan ısı verilen ısıya eşittir. O zaman ısıl dengede arkadaşlar şurada alınan ısı verilen ısıya eşit olmak zorundadır. Bunları unutmuyoruz arkadaşlar. Eğer ısıl denge varsa alınan ısı verilen ısıya arkadaşlar daima eşittir. Şimdi ısı yalıtılmış ortamda K, L maddeleri arasında ısı alışverişi olmaktadır. Hemen K'yı çizelim, L'yi çizelim. K, L. K, L arasında ısı alışverişi varsa arkadaşlar bundan arkadaşlar ne söyleyebiliriz? Bakın kesinlikle doğru ifadesi ya K'dan L'ye ya da L'den K'ya sıcak geçişi vardır. Buna göre de K L maddelerine ait ilk sıcaklıkları hangileri kesinlikle birbirinden farklıdır? Bakın K L maddeler arasında ısı alışverişi varsa o zaman ilk sıcaklıkları birbirinden ne olmalı? Kesinlikle farklı olmalı. Peki iç enerjileri farklı mıdır? İç enerji için ne diyorduk biz? Sıcaklık artı madde miktarı olmalıydı. E biz arkadaşlar bakın sıcaklıkları evet farklı olur ama madde miktarını bilmiyoruz. Kesinlikle söyleyemeyiz. Öz ısıları arkadaşlar, öz ısıları hakkında arkadaşlar bir bilgimiz yok. O zaman kesinlik ifadesi kesinlikle yanlıştır. O zaman sadece ne olabilir arkadaşlar? Yalnız bir olarak karşımıza çıkacaktır. Yani A şıkkı olarak hesaplanacaktır. Şimdi denge sıcaklığı, iki tane kabınız var. Bu kabı alıp arkadaşlar üçüncü bir kapta karıştırıyorsunuz. Oluşan denge sıcaklığı cisimlerin ilk sıcaklıkları arasında bir değerde olmak zorundadır. Başlangıçta cisimlerin ısı ağları birbirine eşit ise, bakın başlangıçta ısı ağları birbirine eşitse, yani M çarpı C'leri, bakın şurada yazıyorum.
Arkadaşlar M çarpı C'leri eşitse, yani şunlar birbirine eşitse. Doğal olarak ne yapacak bunlar birbirine götürecek. O zaman ne yaparız? Toplam ısıyı iki madde olduğu için ikiye bölerim ve ben denge sıcaklığına ulaşabilirim. Başlangıçta ısı sağları eşitse. Ya eşit değilse. Denge sıcaklığı arkadaşlar bu sefer ısı sahası büyük olan cismin ilk sıcaklığına daha yakın olacaktır. Mesela şekil ilk kapta. Bakın ikisi de otuz derece, ikisi de H yüksekliğine kadar arkadaşlar sıvılar var. Şekil K L kapları on derece sıcaklıktaki su ile tamamen doldurulursa, bakın ikisinin üzerine de on derece sıcaklıkta su koyalım. Buradaki K kabındaki suyun denge sıcaklığı on ile yirmi arasındadır. Niye arkadaşlar on ile yirmi arasındadır? Bakın bu sorularda karıştırmamak için sanki kaplar şu yukarısı aşağısı eşit hacimdeymiş gibi düşünün. on ile otuzu topladık. ikiye böldük. Kaç derece olurdu eşit olsaydı? yirmi derece olurdu. Şimdi biz ne biliyoruz? Isı sahası büyük olan maddeye daha yakın olmak zorunda değil mi? Isı sahası neydi? M çarpı C idi arkadaşlar. Bakın şimdi dikkat edin. Kimin madde miktarı daha fazla olacaktır? on derece. Niye? Hacim olarak daha fazladır. O zaman yeni sıcaklık ne olmalıdır arkadaşlar? K sıvısı için on ile yirmi arasında bir sıcaklığa eşit olmalıdır. Gelelim L maddesine. L kabındaki suyun denge sıcaklığı ise yirmi ile otuz arasında. E eşit olsaydı yirmi idi. E kim hacim olarak daha büyük arkadaşlar? Madde olarak otuz daha büyük. E doğal olarak ısı sahası da daha büyük. O zaman L sıvısında da yirmi ile otuz arasında olmak zorundadır diyebiliriz arkadaşlar. Bunları unutmayın. Yani denge sıcaklığı arkadaşlar ısı sahası büyük olan maddeye daha yakın olacaktır. Şimdi geldim hal değişimine. Maddelerin bulundukları fiziksel halden başka bir fiziksel hale geçmesine arkadaşlar hal değişimidir. Bir maddenin hal değiştirebilmesi için hal değişim sıcaklığında olması. Hal değişimi sıcaklığındayken maddeye ısı verilmesi ya da maddenin ısı alınması gerekmektedir. Bakın elimizde bir buz var. Buz arkadaşlar sıcaklığı veriyoruz. Yani ısı geçişini sağlıyoruz. Buz ne yapacak? Erimeye başlayacak ve su olacak. Arkadaşlar sıcaklığı tekrar arttığı zaman ne olacak bu su? Su buharı haline gelecek arkadaşlar. Buharlaşacak. Bakın katıdan sıvıya, sıvıdan gaz hale getirmiş oldum. Biz buna ne diyoruz? Hal değişimi diyoruz. Katıdan sıvıya geçti. Sıvı hale geldi. Sıvıdan arkadaşlar gaz hale geçti ve hal değiştirdi. Şimdi arkadaşlar grafiği görüyoruz. Bakın katıdan sıvıya geçmek için sıcaklığı ne yaparsınız? Arttırırsınız. Biz bu olaya katıdan sıvıya geçişe erime. Biraz daha sıvı sıcaklığı arttırdığınız zaman sıvıdan gaza geçişi ise buharlaşma denir. Katıdan gaza geçişi arkadaşlar naftalin gibi maddelerde süblimleşme olayı denir. Tam tersi arkadaşlar gazdan katıya geçişte de kırağılaşma olur. Kırağılaşma bazen sabah kalktığı zaman arabaların üzerinde arkadaşlar ufak böyle buz yağmur tanelerini görürsünüz. Biz buna kırağılaşma diyoruz. Bunları unutmayın. Gazdan sıvıya geçiş yoğunlaşma, sıvıdan tekrar katıya dönüş arkadaşlar donma olarak ifade edilir. Şimdi erime sıcaklığı, donma sıcaklığı, kaynama sıcaklığı, yoğunlaşma sıcaklığı saf maddeler için ayırt edici özelliktir. Hepsi için arkadaşlar farklıdır. Bir maddenin hal değiştirme sıcaklığı maddenin türüne, saflığına ve üzerindeki dış basınca bağlı olarak değişmektedir. Isıtılan bir katı bir katı bir maddenin sıcaklığının verilen sıcaklığının verilen ısıya bağlı grafiği bakın aşağıdakidir. Madde bakın neymiş arkadaşlar? Katıymış. Siz bakın maddenin sıcaklığını arttırdınız. Bakın grafikte sıcaklığın arttığı yerlerde kel macit kullanılır. Arttırdınız, artık şuraya geldi, madde ne oldu? Katı ile sıvı bakın bir arada, artık siz sıcaklığını arttırdınız, arttırsanız da hal değişiminde arkadaşlar sıcaklık değişimi olmayacaktır. Madde hem katı hem sıvı halde. Buraya geldi. Madde sıvı hale geçti. Tekrar ne yaptı? Sıcaklık artmaya başladı. Bakın şurada sıvı halde. Buraya geldi arkadaşlar. Bakın artık gaza dönmeye başladı. Siz sıcaklığı ne kadar arttırırsanız arttırın arkadaşlar sıcaklık değişmeyecek. Tam şu noktaya geldi. Ne yaptı? Gaz oldu arkadaşlar. Yoluna devam etti. Bakın gördüğünüz gibi bazı saf maddelerin kaynama ve donma sıcaklığı verildi. Bakın azot için donma eksi iki yüz on, kaynama arkadaşlar eksi yüz doksan altı. Civa için donma eksi otuz sekiz nokta sekiz, kaynama arkadaşlar üç yüz altmış altı nokta beş olarak ifade edilir arkadaşlar. Ayırt edici bir özelliktir. Hepsi için birbirinden farklıdır. Şimdi geldim hal değiştirme ısısına. Bir maddenin katı halden sıvı hale geçtiği sıcaklığa erime sıcaklığı, sıvı halden katı hale geçtiği sıcaklığa donma sıcaklığıdır. Saf maddeler için erime sıcaklığı donma sıcaklığı eşittir. Bakın bir madde sıfır santigrat derecede arkadaşlar sıvı katıya geçerken sıfır santigrat derecede buz olur. Aynı şekilde arkadaşlar katıdan sıvıya geçerken de sıfır santigrat derecede erimeye başlar. Söylemek istediğim nokta bu arkadaşlar. Bir maddenin sıvı halden gaz hale geçtiği sıcaklığı kaynama sıcaklığı, tam tersi gaz halden sıvı hale geçtiği sıcaklığı yoğunlaşma sıcaklığıdır. Yine arkadaşlar kaynama sıcaklığı yoğunlaşma sıcaklığı birbirine eşittir. Suyun hal değiştirme ısıları arkadaşlar bakın aşağıda verildiği gibi. Bakın su erirken erime ısı seksen dereceyken su arkadaşlar bakın donarken de donması seksendir. Neydi? Tam tersi birbirine eşitti. Aynı şekilde bakın buharlaşma ile yoğunlaşma birbirine eşit olacaktır. Hal değiştiren bir maddenin aldığı ya da verdiği ısıya ısı enerjisi şu eş, Q eşittir M çarpı L ile bulunur. Buradaki L erime ısıdır. B madde miktarıdır arkadaşlar. Biraz evvel bakın grafikte ben size ne göstermiştim? Grafikte sıcaklığın arttığı yerlerde kel macit kullanılırken bakın sıcaklığın sabit olduğu yerlerde ise arkadaşlar burada kamil dediğimiz yani Q eşittir M çarpı L kullanılır. Niye? Çünkü burada sıcaklık değişimi olmadığı için arkadaşlar burada erime konumundadır. Bunları unutmayın arkadaşlar. Bir köşeye not alabilirsiniz. Eksi on santigrat derecedeki buzu yirmi derece su haline getirmek için verilmesi gereken ısı miktarı nedir diye soruyor. Bu tarz sorularda arkadaşlar daima grafik çizmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bakın şimdi sorunun çözümünü beraber yapalım. Şimdi grafiği çizdik. Eksi on santigrat derece buzunuz var. E doğal olarak arkadaşlar buz ne olacak? Eksi ondan sıfıra gelirken arkadaşlar ne olacak? Şu an burada katı halde. Eksi onda ne yaptık? Sıcaklığı arttırdık. Tam buraya ne geldi, ne oldu? Erimeye başladı. Burada hem katı hem arkadaşlar sıvı halde. Tam şurada sıvı oldu. Tekrar arkadaşlar devam ettiniz. Artık burada ne? Sıvı konumunda. Önce ne yapıyorum? Birinci aralıkta yani burada. Kelmacı'da yazıyorum. Çünkü niye? Sıcaklık artışı var. Yazdım. Buradaki buzun miktarı ne kadar arkadaşlar? Bakın yazdım. on gram buzum var. Buradaki arkadaşlar C'si ne kadar? sıfır virgül beş, bir bölü iki yazıyorum. Kaç, ne kadar değişti? on derece yazdım. Yani siz buradaki buzu su haline getirmek için elli kalorilik arkadaşlar enerji harcamanız gerekiyormuş. İkinci aralığa geldim. Burada neyi kullanmalıyım? Kamil'i kullanmalıyım. Hemen yazıyorum. Ne kadar kütlesi? Yine bakın on gram. İkinci aralıkta arkadaşlar şuradaki buzun erime ısısı seksendi. O zaman burada ne kadar arkadaşlar enerji harcamalıyım tekrar arkadaşlar eritmek için, bu hale getirmek için sekiz yüz kalori. Arkadaşlar bakın üçüncü aralığa geliyorum. Burada sıvı oldu ve ne yapıyorum? Devam ediyorum. yirmi derece sıcaklığa çıkaracağım. Ve burada neyi kullanacağım? Kamil'i kullanacağım. üçüncü aralıkta on gram suyun sıcaklığı sıfır dereceden yirmi dereceye çıkarmak için vermemiz gereken ısıyı bulmak için arkadaşlar bakın on gram ne kadar ısı? yirmi derece çıkarmak istiyoruz. sıfırdan yirmiye. Ne kadar da arkadaşlar ısı birdi. Ne kadar enerji harcamamız lazım? iki yüz. E toplam ne kadar enerji harcadık? sekiz yüz burada. iki yüz burada. elli de burada arkadaşlar. Toplam bin elli kalori enerji harcamış olacağız arkadaşlar. Eğer grafiğe dökerseniz işleri kolaylaştırırsınız. Evet arkadaşlar, ikinci videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Abone olup takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar.